Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size WhatsApp'tan e, şekilli şukullu yazı yapımını anlatacağım arkadaşlar. Root falan istedi yok, zaten WhatsApp'ın içinde var olan bir şey. Yalnız bunu sadece KitKat ve Lollipop device'larda yapabiliyorsunuz. Yani yazılımınızın en az KitKat olması gerekiyor. Yani dört nokta dört olması gerekiyor. Hmm. Şimdi nasıl yapılacağına gelirsek arkadaşlar, buradaki her bayrak bir tane harfi temsil ediyor. E, bu harfi temsil ettiğini anlamak için de e, ülkelerin, ülkelerin fla-, flaglarının, e, baş harfine bakacağız arkadaşlar. Mesela Türkiye'de Turkey olarak geçiyor. Bunu yazdığımız zaman bir tane geri aldığımız zaman T olarak geçiyor. Ama arkadaşlar bizim bunu cümleler halinde kurabilmemiz için şöyle aralarında boşluk bırakmamız gerekiyor. Yoksa böyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz. Siliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi ayrı olduğu için böyle oldu. Hiç boşluk bırakmadan direkt yazdığımız zaman arkadaki bayrak da karışıyor arkadaşlar. O yüzden böyle olmasını istemiyorsanız ülkelere yazarken aralarında bir tane boşluk bırakın. Boşluk bırakmazsanız dediğimiz gibi böyle oluyor. Bununla tabii ki uzun uzun paragraflar kuramayacaksınız arkadaşlar. Yani işsizseniz kurursunuz. Ki kuranlar var. Ee, bunu uzun uzun paragraflarda kurabilirsiniz. Durumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. Göründüğü gibi zaten basit bir işlem. Yalnızca bayrakların ismini bilmeniz gerekiyor. Bu kadar basit oluyor işlem arkadaşlar. Ee, dediğim gibi kanalıma abone olmayı, like atmayı veya yorum atmayı unutmazsınız. Buradan tekrar M T G'ye selam ediyorum. Ee, başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar.